36. Mayoz bölünmenin profaz I evresinde homolog kromozomların yan yana gelmesiyle oluşan 4 kromatitli yapıya tetrat denir. Buna göre profaz I evresinde 23 tetrat bulunduran bir üreme ana hücresinin profaz 2 evresindeki kromozom sayısı kaçtır? Bir kromozom iki kardeş kromatitten oluşur. A 23, B 46, C 48, D 92, E 96. Cevap A. 37. Aşağıda bitki ve hayvan hücresinde görülen mitoz bölünmeye ait bazı özellikler verilmiştir. Venn diyagramı üzerinde gösterilen X, Y ve Z özellikleri ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? A. X, sitoplazma bölünmesi ara lamel oluşumu ile gerçekleşir. B, Y, İ iplikleri oluşur. C, Z, mikrotübül proteinleri görev alır. D, Y, sentromer bölünmesi görülür. E, X, sentrozom organeli görev alır. Cevap A. SYF 10, Sınıf Biyoloji Tekrar Testleri 1. Ünite Çözümleri Sayfa 154 SYF 38. Bazı canlılar erkek ve dişi üreme organına aynı anda sahiptir. Bu tür canlılara hermafrodit canlı denir. Hermafrodit canlıların bazılarında dişi ve erkek üreme hücreleri aynı anda oluşabilir ve bu canlılar kendi kendini dölleme yeteneğine sahiptir. Bazı hermafrodit canlılarda ise erkek ve dişi üreme hücreleri farklı zamanlarda gelişir ve bu canlılar kendini dölleyemez. Hermafrodit canlılarda I. Türün neslinin devam etme olasılığının artması. 2. Kendini dölleyecek yeteneğe sahip olmaması. 3. Erkek ve dişi gametlerin farklı zamanlarda olgunlaşması. Görülen özelliklerden hangileri kalıtsal çeşitliliğin artmasına neden olur? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. Yalnız 3. D. 2 ve 3. E. I. 2 ve 3. Cevap D. 39. Mayoz bölünme sırasında homolog kromozomların ayrılmasının sonuçlarını göstermek isteyen bir öğrenci aşağıdaki şekilleri çizmiştir. Öğrenci çiziminden I, iki çift homolog kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünmeyle oluşturulan yavru hücrelerini çizmiştir. 2. Yavru hücreler için kromozomlar bakımından 4 kombinasyon bulmuştur. 3. Metafaz I evresinde kromozom dizilimleri içeren iki ayrı olasılık düşünmüştür.
Hangileri çıkarılabilir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I 2. D. 2 ve 3. E. I 2 ve 3. Cevap E. 10. Sınıf tekrar testleri Biyoloji 1. Ünite çözümleri ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.